Sayın izleyiciler, yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi bir tazı yarışmasını sizlerle paylaşıyorum. Seyirciler dizilmiş durumda. Parkur burası. Buraya kadar koşacaklar biraz sonra. Karşıdan başlayacak ve burada bitecek. Tazı yarışması başlıyor. Heyecan dorukta. Başlıyor. Başladı. Kovalıyorlar. Oo, kavga edecekler ya. Tazılar kavga ediyor. Tazılar birbirine kavga ediyor. Burada şey var. Oo, kavga edecekler ya. Tazılar kavga ediyor. Oo, birisi kaçtı. Niye böyle oldu ya? Tazılar birbirine kavga etti. Çok ilginç. Takip etmediler. Yani çok nadir görünen bir olay. Buradaki makineyi tekrar saracaklar ama tazılar koşuya, hedefe değil, birbirlerine odaklandılar. Bu şekilde tazıları teker teker yarıştırıyorlar. İkinci yarış başlıyor. İlki biraz kazayla başladı. İkinci yarış başlıyor. Hazırlanıyorlar. Start verilecek şimdi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kovalıyorlar. Siyah olan bayağı bir farkı açtı. Aa, bıraktı, bize geldi. Öbürü kovaladı. Yani bir enteresan olaylar oluyor. İnsanlardan mı korktu? Ne yaptı bu köpek? Önde giderken bıraktı bir anda. Devam etti. Galiba biraz insandan çekiniyor bu hayvanlar. Aa, fotoğraf çeken arkadaştan çekindiler büyük ihtimalle. Jandarma ekipleri de burada. Üçüncü yarışta başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ama, ama bunlar da yine korktular, bıraktılar ya. Başka yere gittiler ya köpekler. Allah Allah.
Giden var mı önüne ya?
Köpekler arkaya kaçtı.
Gidelim gidelim Ahmet. Yürü.
Biraz hüsranla sonuçlandı arkadaşlar yarışma. Görüyorsunuz. İnsanlar beklenen karşılanmayınca az önceki kalabalık dağıldı. Yarışmadan görüntüler sizlerle bu kadar. Görüşmek üzere.
Ya işte e, ilk organizasyon ya, hayvanların da öğrenmesi lazım.
Evet, sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.